Merhaba sevgili dostlar, Pozitif Hayat Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yorumlardan da görüyorum, gelen soruları yanıtlayacağım. iki bin yirmi iki yılında evlenecek miyim? Tamam, şimdi bakalım iki bin yirmi iki yılında hangi burçlar evlenecek? Kaderi değişecek olan burçlar hangileri? Bu videoda onları anlatacağım. iki bin yirmi iki yılı her burca farklı farklı şeyler getiriyor. Bazı burcun insanları yeni yılda parayı bulacakken bazı burcun insanları da aşk yaşamında inanılmaz derecede yükselişe geçecek. Siz de iki bin yirmi iki yılında evlenecek burçları merak ediyorsanız hemen videomuza geçelim. Her burcun insanı için iki bin yirmi iki yılı farklı farklı şeyler geçiriyor dedik. Özellikle aşk yaşamında parlak bir döneme girecek olan o burcun insanları için yıl sonuna kadar bir evliliğin yaşanması ise çok muhtemel. Öte yandan yeni yılda kaderi değişecek olan ve evlilik yolunda önemli adımlar atacak olan e, o burçları görenler e, asla şaşkınlığını gizleyemeyecekler. Peki iki bin yirmi iki yılında evlenecek burçlar hangileridir? İşte yeni yılda kaderi değişecek olan o burçları açıklıyorum. iki bin yirmi iki yılının en şanslı burçları videomu izlediniz mi? Evet, orada Balık burcunun en şanslı burçlar arasında olduğunu e, görmüşsünüzdür. Balık burcu kişileri en yüksek şanslı şüphesiz aşk hayatlarında da yakalıyorlar. Aşk hayatlarına yeni bir döneme girecek olan ve bu dönemde de başarılı birliktelikler yakalayacak olan Balık burcu kişileri var olan ilişkilerinde bir adım öteye e, taşıyabilirler. Özellikle bir süredir hayatında biri olan Balık burcu olanların bu yıl evlenmesi kaçınılmaz görünüyor. Yeni bir aşka yelken açacak olan Balık burçları iki bin yirmi iki yılında doğru kişiyi e, bulacaklar. E, öte yandan listenin iki numarasında yer alan o burcu görenler ise gözlerine inanamıyor. Şimdi ikinci burcu açıklıyorum şimdi. Başak Burcu. <laughs> Evlilik konusunda kolay kolay adım atamayan ve zor güvenen insanlar olan Başak Burcu insanları bu yıl on iki yıllık tüm beklentilerinin karşılığını alacak. Özellikle evlilik ve iş ortaklıkları açısından Çok şanslı bir döneme girdiler Başak Burçları bu sene. iki bin yirmi iki yılında da evlenmeleri çok muhtemel görünüyor. Evli olan Başak Burcu kişileri ise onlar da şanslı. Evliliklerinde yaşadıkları sorunlar varsa onlar çözülüyor. Sıkıntısız bir şekilde çözüme kavuşturuyorlar sorunlarını. Öte yandan listenin zirvesinde yer alan burca sıra geldi. Evet, birinci sırada iki bin yirmi iki yılında en büyük şansı evlilik konusunda yakalayacak olan burç Akrep Burcu. <laughs> Akrep Burcu kişileri bir hayli eğlenceli aşk yaşamında önümüzdeki günlerde evliliğe adım atmaya hazırlanıyorlar. Her açıdan sahne alacakları bir yıla giriş yapan Akrep Burçları hayatlarını değiştirecek birlikteliklere ve evliliğe bu yıl adım atıyorlar. Evli olan Akrep burçları ise çocuk konusunda oldukça şanslı olacakları bir yıl olan iki bin yirmi iki yılının, e, bekarlar için ise, e, onlar için de evlilik getirmesi bekleniyor iki bin yirmi iki yılının. E, hem tanışıp hem evliliğe hızlı bir şekilde adım atacaklar diyebiliriz. Üç burçla sınırlı kalmadı. Üç burç daha var evlenecek olan, durun. Şimdi iki bin yirmi ikiden herkesin beklentisi farklı. Bazıları evlilik, bazıları sadece zengin olmanın hayalini kuruyor. Öyle değil mi? iki bin yirmi iki evlilik müjdesiyle kapınızı çalabilir. Peki bu saydığım üç burçtan sonra evlenecek diğer üç burç hangileri olabilir? Yıl boyunca en cesur ve radikal kararları alan boğa burçları. Evet boğalar, bu yıl kendinizi bile şaşırtacak adımlar atacaksınız. İsteklerinizde netleşen boğaları kimse durduramayacak. Özellikle Nisan sonundaki atılımları bereketli ve verimli olacak. iki bin yirmi iki yılında bekar boğalarımız yeni bir ilişkiye başlayabilir veya evlilik kararı alabilir. Evet, bir diğer burcumuz iki bin yirmi ikinin yaz aylarında şansı, evlilik şansını yakalayacak olan diğer burcumuz ise Koç burçlarının yüzüne gülüyor. Geçtiğimiz iki yılda zorlu değişimlerden geçip yeni bir sayfa açan Koç burçları on bir Mayıs'la yirmi dokuz Ekim arasında yılın en güzel zamanlarını yaşayacaklar. Bireysel girişimlerinin karşılığında da e, kat kat alacaklar karşılıklarını. Yaz aylarının Koç burçları için özellikle de Temmuz sonları aşk ve romantizm rüzgarları esiyor olacak.
Evet, bir diğer burcumuz iki bin yirmi iki e, aslanların bekarları evlenecek. Geride bıraktığınız, sizin inşa etmek için olduğunuzu göreceksiniz. E, bekar aslanlar da evlenecek. Fırsatlarla dolu bir yaz dönemi yaşayacaksınız sevgili aslanlar. Aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan haller. Aslanların kimileri ev değiştirecek, kimisi anne baba yanından ya da yuvasından e, krizlerle uğraşacak. E, güçlendiğinizi, itibar elde ettiğinizi göreceksiniz. O zaman şöyle yapalım. on iki burcu özetleyeyim hemen. Ana başlıklar halinde hemen geçeyim şöyle. Evet, Koç burcu, planlarınız gerçek olacak. Partneriniz varsa onun ailesiyle ilgili zor gelişmelerle yeni yıla başlayacaksınız. Kaynaklarınızı koruyarak sağlam adımlar atacaksınız. Geleceğe yönelik hedefleriniz değişiyor. Arkadaşlarınızdan sağlam olanlar dışında size iyi gelmeyenleri eliyorsunuz. Her şeye rağmen planlarınızı gerçekleştiriyorsunuz. Ağustos ayında Aslan yeni ayı var. Kükremeye hazır olun sevgili koçlar. Evet sevgili boğalar, bu yıl sizin yılınız. Hayalinizi büyük tutun. Değişim rüzgarlarına yelkenlerinizi açın. Kuzey ay düğümü on sekiz yılda gelen fırsatlarla sizi ilerletecek. Partnerinizin yaşayacağı krizleri yöneteceksiniz. Bekarlar ise baharda yeni aşkla karşılaşacak. Mart ve Nisan'da yeni dostlar edinmek, maneviyatınızı güçlü tutmak size iyi gelecek. Dediğim gibi bu yıl sizin yılınız sevgili boğalar. Evet, sırada sevgili İkizler Burcu var. İkizler, e, krizleri atlatacaksınız. iki bin yirmi birde belirsiz bir yolda yürüyor gibi hissettiniz kendinizi, öyle değil mi? Ama güçlenerek yılı kapattınız. iki bin yirmi iki yılında Satürn Kova'da hareket ederken hayallerinizi de gerçekleştiriyorsunuz. Güney ay düğümünde zorluklarla e, karşılaşacak. on bir Mayıs'a kadar işinizde krizler olsa da merak etmeyin, atlatacaksınız. on bir Mayıs'la yirmi dokuz Ekim sonrasında e, ilişkinizde keyifli e, durumlar yaşayacaksınız. Yengeç Burcu, yeni yıl dönüşümü gelecek size. E, yıl boyunca finansal hesaplar devam edecek. Partnerinizle ortak karara varmakta zorlanacaksınız. Sağlam dostluklarınıza yenileri ekleniyor. Hobilerinize daha çok odaklanacaksınız. on bir Mayıs sonrası kariyeriniz hareketlenecek. Ağustos ayı finansal gelişmeler olacak. Evet, sıra geldi Aslan Burcu'na. Aslan Burcu'nu e, detaylıca anlattım. Bekarlar evlenecek diyerek geçiyorum.
Başak Burcu, eski defterleri açmayın. Evlilerin eşi vesilesiyle bereketi artacak. Kardeşler ve akrabalarla ilgili zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Eski defterleri açmamaya özen gösterin. Çatışmaları yönetmek önemli olacak. Kendinizi ifade etmek için yeni yollar deneyeceksiniz. Terazi burçları, sizde durumlar nasıl bakalım? E, gelir gider dengesi önemli sizin için. Şubat ayında ciddi konuşmalar yapabilirsiniz. Tutulma para evinizde olacağı için gelir gider dengelemek zor. Kuzey ay düğümü tutulmaları fırsatları getirir size. Yay burcu, sizin için sakin bir yıl olacak. Kim dost, kim düşman öğreneceksiniz. Şubat, Mayıs, Ağustos ve Kasım aylarında öğreneceksiniz, göreceksiniz kim dost, kim düşmanmış. on bir Mayıs sonrasında sizi mutlu eden dönem başlayacak. Aşk, flört, çocuklarla ilgili konularda güzel haberler var. Sevgili oğlaklar, sizin için rahat bir yıl olacak. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Ee, rahat bir yıl var önünüzde. Aşk, flörtler, sosyal ilişkiler ve para akışı olacak. Nisan sonu sürprizlerle dolu. Belki evlilik olabilir, evlilik kararı alabilirsiniz. on bir Mayıs sonrasında yuvanız bereketli hale geliyor. Ekim sonuna kadar taşınma, gayrimenkul alım satım veya evdeki kişi sayısı artışı olabilir. Hadi bakalım hayırlısı. Evet kovalar, sevgili kovalar, şans sizden yana. Sorumluluklar, mecburiyetleri artıran geçiş uzun vadede kazanç getirecek. Yaşadığınız sıkıntılar ileride rahat etmenizi sağlayacak. Mesleki değişimler yapacak, partnerinizin ailesindeki zorlu dönemlere destek olacaksınız. Evlilik ve kariyer arasındaki dengeyi kurmak önemli. Şans sizden yana. Evet, balık burcunu anlattım en başta. Ee, akışta kalın balıklar kısaca. E, bu yıl zorlukların yanı sıra size bolca güzellik getirecek. Zaten yılın şanslı burçlarından birisiniz. Akışta kalın, karşınıza çıkan fırsatları değerlendirin. Projeleriniz için destek aldığınız bir dönem olacak. E, evet, on iki yılda gelen bu fırsatı değerlendirirseniz sizin için iyi olur. Hayalperest olmamak lazım. Ayaklarınız yere sağlam bassın. Evet. Madem konumuz evlilikti, o zaman videomuzu güzel bir aşk olumlamasıyla bitirelim. Evet, derin bir nefes alıyoruz, odaklanıyoruz. Bütünün hayrına olsun. Hepiniz için olumlamayı yapıyorum.
Gerçek sevgiyi hak ediyorum. Sevmeyi ve sevilmeyi kabul ediyorum. Hayatımın aşkı için hazırım. Şükürler olsun. E, tek olumlamayla kalmak istemiyorum. Madem evleniyorlar, e, yanında bolluk bereket de gelsin değil mi? O zaman bolluk bereket enerjisi olumlaması yapalım hemen. İstediğim her şeyi satın alabiliyorum. Sonsuz bir alım gücüm var. Param harcadıkça çoğalıyor. Bolluk ve bereketi kabul ediyorum. Şükürler olsun. Hayat bana istediğimi, her dileğimi altın tepsiyle sunuyor. Evet, şükürler olsun yazabilirsiniz yorumlara. Bir sonraki videonun konusu ne olsun? Ee, sormak istediğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de o konu hakkında video çekerim. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bana destek vermiş oluyorsunuz. Gönülden teşekkürlerimi gönderiyorum abone olanlara, olacak olanlara. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Buraya gelip zaman ayırıp izlediğiniz için, desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Canlı yayında soru cevap yapacağım. Sorularınızı cevaplayacağım. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hep iyi olun, hep mutlu olun.